Selam dostlar, yine mükemmel bir video ile karşınızdayım. Mükemmel diyorum çünkü benim için mükemmel bir serinin videolarından. Bu videoda yine bir şeyler yaptıracağız. Acaba ne yaptıracağız bu sefer? Dedim ki dayının karikatürü var, benim karikatürüm yok. Yani kendi fotoğrafımı göndereyim, bununla ilgili bana karikatür çalışmaları yapsınlar. Merak da ettim ortaya neler çıkacak. Yani benim fotoğrafımdan ne kadar karikatürize şeyler çıkabilir. Onun için piyasayı bir araştırdım. Yine birkaç kişinin ilanına girdim. Herkese merhaba yazdım. Çok da geçmedi üzerinden bu arada. Bir 5-10 dakika önce yazdıklarım bunların çoğu. Şimdi sizinle ekranımı paylaşacağım. Mesela konuşmalardan bir tanesine bakalım hemen. Bu arada bütçe şu anda belli değil. Videonun başlığına falan yazacağım bütçeleri zaten oradan görebilirsiniz. Emin Türkoğlu diye bir arkadaşa yazdım. Şimdi bana merhabama merhaba derken gülücük atıyorsa falan zaten beni tanıyor anlamına geliyor. Artık oradan öyle çıkartıyorum yani mevzuyu. Fotoğrafımı karikatürize çalışabilir misin diye sordum. Tabii memnuniyetle dedi ve fotoğrafımı attım. Tabii videoda çıkmasında sorun var mı? Ne kadar sürer? Karikatürize çalışmanda sorun var mı gibi sordum. Bu gerçekten oluyor değil mi şu an diye sordu. Olmasın mı dedim. Çok şey ya, böyle tatlı tepkiler bunlar. Olsun tabii, heyecanlandım. Buradan YouTube'a selamlar demiş. 2 günde hazır oluyormuş. Ücret 80 liraymış. İstediğiniz özel bir format, tema veya arka plan var mı diye sordu. Herhangi şeyim yok. Güzel bir teklif çünkü bundan bir önceki mesela şuraya bakalım. Goldpix diye biriyle de yazıştım. Burada bu arkadaşın güzel yanı şu. Merhaba buyurun dedi, işte fotoğrafımı yine karikatürize eder misin falan diye sordum. Genel sorularımı sordum. Videoda çıkması bir sorun yokmuş. Ne kadar sürer sorumu en fazla 20 dakika dedi. 20 dakika. Bak 20 dakikada yapacak. 20 dakika mı diye sordum. Daha kısa da sürebilir dedi. <laughs> Yani iyice korkutuyor insanı. Çok hızlı bir süre gerçekten. Bu şey anlamına geliyor tabii ki. Bu arada ne kadar yapacağını ben bilmiyordum. Teklifi yolladı. Teklifi gördüğünüz gibi 15 liraymış. Süre 2 gün veriyor ama tabii 20 dakikada yapıyor. En düşük fiyatlı olan çalışmamız bu olacak muhtemelen ama ne çıkacağını gerçekten bilmiyorum. İşte Photoshop action'larına falan yaptığını tahmin ediyorum. Hazır bir hareket var belli yani ortada. Çünkü o kadar kısa sürede zaten elle çizemez. Ortaya ne çıkacak merak ediyorum. 15 liraya bu çalışmamız oldu. Diğer arkadaşlar tamamdır ilgileniyorum hemen dedi. O da okey. Şu an iki kişiyle anlaştık. Evet, şimdi siparişlere baktığımda ne varmış? 15 liraya biriyle anlaşmışım. 100 liraya biriyle anlaşıyordum ki o 200 liraymış kişi çizmesi. Ona da bakayım bak. AFB karton. Bunu çok sık görüyordum ben galiba bir onlukta, evet. Merhabalaştık. Bu en hızlı siparişim herhalde. Bu rekorumdur. Merhaba, karikatürümü yapabilir miyiz? Tabii dedi. Tak, siparişi geçtim. Hayatımdaki en hızlı sipariş geçme. Portrede 200 alıyormuş. O yüzden siparişten bir tane daha oluşturdum. Yani 100 liralık bir alışverişte 200 oldu. 200 liraya birine yaptırıyoruz. 15 liraya biri. Emin'den geldi teklif. Hemen teklife bakıyoruz. 80 lira 2 gün. Güzel. Ödememizi yaptık. Sipariş detayına gidip başlatalım. Tamam. Şu anda Emin'le de siparişimiz 80 lira. Ne oldu şimdi? 15, 80, 200'lük 3 tane siparişimiz var. Ne kadar sipariş geçeceğimi inanın bilmiyorum yani. Bu finalde ben de göreceğim. Ben de bilmiyorum şu an. Evet, şimdi deli gibi yardırdım, herkese yazdım. Birinden yanıt geldi. Hangi tarzda çalışmamı isterseniz aklınızda bir fikir var mı demiş. Şimdi bu sıralarda çok konuşamıyorum. İşleri bağlıyorum çünkü. Finalde böyle hepsini bağladıktan sonra toptan konuşurum diye tahmin ettim. Öyle düşündüm. Böyle zor olacak çünkü. Akın akın yazıyorlar. Tamamdır. 150 liraya bir sipariş daha oluşturduk. Ne oldu şimdi ya? 200 liralık bir sipariş. Şu ikisini bir sipariş olarak görün. 15, 80, 150. Yani 15, 80, 150, 200'lük siparişler vermişiz. 3-4 tane siparişimiz olmuş şimdiden. Şimdi biriyle de görüştük, hiçbir sorun yok dedi. Yoğunluğu varmış. 3 gün diyelim mi dedi. Ben de 2,5'ta anlaştım. Bence 2,5'ta iyidir yani. Çok ilginç şeyler çıkacağını düşünüyorum. Çünkü bu görüştüğüm insanların hepsi çok enteresan tarzda çalışan insanlar. Hepsinin tadı, tarzı çok başka. O yüzden hepsinden böyle farklı farklı çalışmalar elde edeceğim diye ümit ediyorum ki arzuladığım şey o zaten yani. Kıyas videolarında hep benim en çok istediğim olay aldığım bütün çalışmaların birbirinden farklı olması. Ortaya çıkan farklı sonuçlar yani. Bakın Goldpix'le 19.06'da konuştuk. 19.38'de teslim etti. Siz hayatınızda böyle gördünüz mü? Bu kadar hızlı teslim gördünüz mü? Ben görmedim. Helal olsun. Bak, iyi günler, siparişinizi PNG ve JPEG olarak hazırlayıp özenle teslim ediyoruz. Lütfen bizi değerlendirin. Destek olun demiş. Yıldızlar, böyle simgeler falan. Vay be. Çok ilginç. 200 liraya bir siparişimiz. 15, 80, 150, 350, 100, 100. İki tane de yüzlük siparişimiz var. Toplam kaç taneymiş? 7 tane sipariş vermişiz. Bence gayet iyi bir sayı. Bakalım gelen sonuçlara göre karar vereceğiz. Çok iyi, çok eğlenceli işler çıkacağına eminim. Evet dostlar, şimdi bütün çalışmalarımız geldi. Bu çalışmaları sırasıyla bakacağız tabii. Ve yine vazgeçilmezim Onur Naci Öztürkler de benimle birlikte olacak. Kendisiyle birlikte bana gelen bu işte kendi sıfatımdan yola çıkarak yaptırdığımız karikatürlere bakacağız. Çok hoş, birbirinden çok farklı çalışmalar çıktı, onu söyleyeyim. Biri diğerine tutmuyor. O kadar farklı hepsi. Yine en düşükten en yükseğe doğru gideceğiz. Çalıştığım arkadaşların hepsinden de zaten müsaade aldım. Hepsinin bilgilerini de bulabileceksiniz açıklamada. Ulaşabileceksiniz kendilerine. Beğendiğiniz bir tarz olursa siz de ulaşıp kendi karikatürlerinizi yaptırabilirsiniz. Çok eğlenceli bir iş, onu söyleyeyim. Şimdi Onurcuğum yine hoş geldin.
Ben de müşterileri olacağım mı acaba ya? Çok seversem yaptırırım bu arada. Çok severim.
Arkadaşlar abone olmadıysak abone olalım. Bize böyle desteklerinizi sağlıyorsunuz. Onur Naci Öztürkler kanalına da buradan böyle abone ol deyip diğerine de atlayıp hemen ona da abone olup devam ondan sonra.
Evet, kesin ama ya olun yani.
Yapıştırın gitsin yani. O zaman bak bu sefer nasıl yaptık biliyor musun? Siparişleri sayıyorum sana. Toplam 7 tane sipariş yapmışız. 15 liradan başlamışız. Ben bu arada 15 liraya çok şaşırdım. Şimdi karikatür yaptıracağım abi.
<laughs> 15 liraya vektör çizim mi yaptın?
Teklif... Evet. Teklifi sordum. 15 lira deyince dedim 15 liraya karikatür oluyor muymuş? Oluyormuş. Yani nasıl oluyormuş onu göreceğiz zaten şimdi. 15'e var 80. 2 tane 100 liralık var. Bir 150 liralık var. 200 liralık ve 450 liralık. Başlıyoruz o zaman.
O zaman çok detaylı eleştirmeyelim.
Zaten düşük fiyatlarda öyle bir eleştiri falan çok olmuyor. Bir de şimdi bizim kalemimiz değil abi yani karikatür. Ama yine de şimdi dışarıdan bir müşteri gözüyle eleştireceğiz tabii. Yani biz bir müşteriyiz. Ücreti mukabilinde bir şey aldık. Onu kendimizce bir eleştireceğiz yani. Evet, şimdi 15 liralık çalışmamızdan başlıyoruz. Çalışmanın bir arka plansız bir de arka planlı versiyonlarını attılar. Genelde de öyle anlaştım zaten hepsiyle. Yani arka plana da bir şeyler koyun diye. Bu arkadaşımız tabii arka plana da bir şey koymuş ama tabii şu anki arka planımı birebir alıp yerleştirmiş. Şunu biliyoruz.
Bir şey söyleyeyim mi? Fena değil.
Fena değil ama şunu biliyoruz tabii bunda. Ben bunu görünce ilk aklıma şey geldi.
Photoshop üzerinde belli action'lar var böyle hazır olarak kullanabildiğin. Fotoğrafı seçiyorsun ve yap diyorsun. O da sırasıyla bütün işte hareketleri yapıp sana teslim ediyor. Burada onu gördüm. Muhtemelen öyle bir eklenti kullanmış diye düşünüyorum.
Yani hazır bir kartun efekti olabilir. Yani buna yakın böyle posterize efektleri falan vardı.
Evet.
Hatta eğitimini daha geçen çekmiştim, ona çok benzettim. Ama böyle şey duruyor. Hani illa bir konsepte uygun değil dersek güzel duruyor yani, tatlı bir animasyon gibi durmuş.
Tabii tabii kötü durmuyor. Bunu alıp da kullan. En azından bir yerinde anladın mı? Bir uygulamanın adı falan yazmıyor ya da kalitesi düşük değil, anladın mı?
Aynen.
Onu bir de 15 liraya 15 lira karşılığında alabileceğim bence tatlı bir iş olmuş.
Aynen. Ha, güzel. Güzel nokta abi. Gel kesinlikle. Muazzam.
Bir onlukta Gold Pix diye bir arkadaşımız bu da. Yine bir onlukta şeyini göreceksiniz. Bilmiyorum, ben fiyat performans olarak tabii ki iyi buldum. Çünkü fiyat 15 lira, bugün 15 liraya bir şey alamıyorsun yani. Gitsen bakkaldan yani onu bile alamazsın.
Hatay usulü dürüm yemiyoruz.
O yüzden ellerine sağlık. Gayet de şahane olmuş ki bir de bir onluğun da hani %20'sini falan aldığını düşünürsek.
Adam ne yapsın abi, adam kutu kola fiyatına karikatür çizmiş.
Aynen öyle abi.
<laughs>
Şimdi bak 80 liraya geçeceğiz. 15'ten 80'e fırladık şimdi. Emin Türkoğlu diye bir arkadaşımız yapmış çalışmayı da. Ve bana Illustrator ve AI ve EPS formatlarında yollamış.
Güzel.
Buradan vektörel bir çalışma yaptığını söyleyebilirim. Sana o vektörel versiyonu atmayacağım tabii, görsel olarak atacağım. Bir de şunu söyleyeceğim. Bu arkadaşın tarzı Simpsonlar var ya, o tarz çalışmalar yapıyordu. Ben de özellikle istedim böyle Simpson tarzında olsun diye. Merak ettim o tarzda olsam nasıl olur diye. Sonuçta bu, gönderdim.
Aa. Bir şey söyleyeyim mi? Fiyatına göre çok başarılı.
80 liraya evet kesinlikle alabileceğimiz güzel çalışmalardan. Tabii şimdi benzerlik falan o kaleme girersek yani Simpson tarzında nasıl oluyor bilmiyorum. Bunun piyasası biraz farklı tabii. Benzerlik tabii ki benzer diyemiyorum. En azından gözlüğü böyle bir o yuvarlak benim hani standarttır ya. Şöyle oval bir gözlük takıyoruz. O tarz bir şey yapabilirdi. Simpsonlarda bütün gözler böyle mi abi? Tabii bir korkmuş bir endişe var.
Aslında öyle abi, Simpsonlar olarak ele alırsak ben çok başarılı buldum konseptine uygun olarak. Ya Simpsonlarda da sana çok benzemesini beklemezdim. Tam böyle kafamdaki şekliyle olmuş. Ya bayağı çizmiş arkadaş ya. Yani bunu böyle hazır bir efekt üzerinden de ilerlememiş.
Bunu yapan abi piyasada bayağı bir var.
Ya arka plan daha yaratıcı olabilirdi.
Yani yine böyle saç, sakal benim abi.
Aynen. Kesinlikle.
Kaşlar da benim. Ama mesela bir bütünlük içinde bir aileyi böyle çalışsan çok tatlı yani. Al tablo olarak as evine yani.
Fontunda ekstra beğendiğimi söyleyebilirim.
Fiyat performans diyor muyuz efendim?
Net fiyat performans ya. Çünkü uygun fiyata yapmış. Ya bunun 250 liraya kadar yolu var benim gözümde.
Diğerlerini de göreceksin zaten. Kıyasladığın zaman daha net anlayacaksın yani. O zaman bak şimdi 100 liralıklara iki tane 100 liraya çalıştığımız çalışma var.
Cici.
Bunlardan ilkine giriyorum abi. Fevzi Altun adında nickli bir arkadaşımız çalışmış. Bana teslim şekline gelirsem abi güzel bir teslim şekli var. Onu söyleyeyim. Bak JPEG olarak, PDF olarak, PNG olarak, transparan hani arka plansız olarak ve PSD formatında göndermiş. Artı bir de bana bunun çiziminin aşamalarını atmış baştan sona. Ben sana direkt aşamalarını atayım. Şimdi taslak eskizle başlamış.
Wow.
Yani bayağı böyle kağıt kaleme alıp abi kağıt üzerinde çizmiş. Sonra bunu tabii eskiz çizgileri diyor. Böyle dijital ortama aktarıp elden başlamış. Böyle finale gelmiş arkadaşımız. Bu arada 100 liraya çalıştığımız. Şimdi
Yani fiyatı 100 lira olduğu için tabii ki bu detayları çok ne kadar adil olur bilmiyorum ama yüzde mesela gölgelendirme tarzı şeyler olabilirdi. Yani ten rengini dümdüz koymuş gibi geldi. Yani ten rengine böyle bir boya ikonuyla ikonu basmış geçmiş gibi.
bir gölgelendirme diyorsun böyle.
Hani daha detaylı olabilirdi. Ha, gölgelendirme tarafında olabilirdi. Ha, konseptini ben çok beğendim. Böyle ince bir boyun, büyük kafa, tam karikatür. Ama yine az önce dediğim mevzu abi, sen gözlüğü yuvarlak kullanıyorsun. Biraz daha böyle yuvarlak bir gözlük olabilirdi.
Evet yani gönderdiğim fotoğraflarda da öyleydi bu arada.
Ya aslında güzel.
Onlara gönderdiğim fotoğrafta gözlüklü. Hatta onu da sana atayım mı?
Ha, çeneyi de böyle, yani çene yine yuvarlak olabilirdi. Çeneyi böyle kare yapınca biraz daha böyle sanki metalci sakalı olmuş gibi oldu.
Onlara attığım fotoğraf da buydu. Bir karikatüristik özelliği yansıtması hoşuma gidiyor. Bir tarzı var. Ama tabii ne kadar hani sana benziyor ya da işte ne kadar karikatür dediğimiz zaman ben şeyi bekliyorum genelde. Hani o benim karakteristik özelliklerimi kaybetmemeyi bekliyorum. Yani finalde yine ben olacağım ama daha böyle sempatik, daha farklı tarzda olacağım yani. Zaten beklenti o. O yönden hani
Ya o zaman burada şey, ilk çalışmayı çok dahil edemeyiz senin dediğin şey. Çünkü ilk çalışma çok sensin. Yani bildiğin senin efektli bir görüntün, yani bir karikatür değil.
tabii benim efektli aynen bir karikatür olarak değil. Ama tabii ben karikatür kategorisinden bulduğum insanlar bunlar. O da ayrı bir mesele. Kişi bunu yapıyor ve ben karikatürünüzü yaparım diyor. Orada bir şey sıkıntısı var işte. Onun karikatür olmadığını, aslında bir dijital bir efekt olduğu algısında değil.
Ya bizim zaten ülkede şey var abi. Kelime sıkıntısı var bu konularda. Mesela adam geliyor diyor ki grafik tasarımcı olmak istiyorum. Şimdi oradaki grafik tasarımda anlattığını sen farklı anlıyorsun. Ben farklı anlıyorum. Adamın anlatmak istediği şey farklı. Burada da aynısını yaşıyoruz.
Doğru.
Karikatür abi, vektör çizim farklı bir şey. Karikatür farklı bir şey. Yani normal çizim farklı bir şey. Yani bunu da anlatmak zor. Yani yapan adam da bilmiyor, sen de anlayamıyorsun haliyle.
Ama şey, grafik tasarım da genellikle böyle birleşmiş durum var ya, böyle artık bütün kategoriler birbirine girmiş. Grafik tasarımcısından web sitesini mesela kodlamasını bile bekleyen var. Hani artık beklenti çok farklı yerlere gitti.
Yani.
Onu yaşayabiliyoruz ister istemez ama bilmiyorum ya, mesela 100 liraya fiyat performans olarak görürüm ben bunu. Yine böyle tatlı bir şey çıkmış ortaya.
Ben de.
Her yerde kullanacağım işte budur diyebileceğim çalışma bu değil tabii. Tabii hoş, farklı bir çalışma çıkarmış ortaya yine. Ellerine sağlık. Takdir Yüce Yorum Konseyi'nin, biliyorsun <laughs> videonun altındaki saygılı yorumcularımızın. İkinci 100 liralığa geliyoruz abi. Çok şaşıracaksın burada. Artık hangi anlamda şaşıracağını söylemiyorum. Arada dağlar var çünkü. Şimdi ikinci 100 liraya çalışan arkadaşımız Tilbe Su Çiçek Dağı. 100 lira karşılığı çalıştık. Bana gelen çalışma bu.
What?
Şimdi ben hepsini istediğiniz tarzda istediğiniz şekilde çalışın dedim ama tabii bu kadar değildi benim mesela anlatmak istediğim tarz.
Ha.
Ortaya çok değil yani, karikatür değil, bir değişik bir tarz yani bu.
Karikatür değil. Ya aslında şöyle, bu tarz sanat akımları var farklı farklı. Buna hani bir çalışma olarak bakarsak, hiçbir konsepti verilmeyen bir çalışma olarak bakarsak değerlendirilebilir. Atıyorum bir Picasso resminde de saçma diyemiyoruz ya.
Ya bu sürrealist bir çalışma gibi artık yani sonuçta.
Onun gibi değerlendirebilirdik.
Hani böyle bayağı bir resim akımı gibi.
Ha ama karikatür değil. Yani bizim istediğimiz şey karikatür ya.
Değil, evet.
Karikatürün kelime anlamını hiç karşılamıyor.
Ben hatta bu ilk geldiğinde şey sandım. Hani dedim ki bunu herhalde eskiz olarak attı, renklendirici falan bir şeyler yapacak, ondan sonra atacak diye düşündüm ama öyle değilmiş.
Aynen.
Değişik bir tarzı var. Bu tarzdan yola çıkarak belki farklı yerlere, noktalara ulaşabilir.
Evet.
Gideceği, ulaşacağı tarzın bir kademesiysen ben de helal olsun yani, ne diyeyim.
Yo, bu arada şey konusunda eleştiremem. Çizim yeteneğini ben en azından detaylara bakarsan çizim yeteneği var arkadaşın. Farklı şeylerde denemek istiyor. Bir sanatçının içerisinde olması gereken kreatif durum. Bu yüzden mesela bu arkadaş farklı çalışmalarda çok başarılı olabilir. Ama bizim eleştirdiğimiz konu yani bizim istediğimiz şey değil bu. Anlatmak istediğimiz şey değil. Onun dışında kesinlikle yetenekli bir arkadaş olduğunu inanıyorum yani bu çizimden.
150 liralık bir çalışmamız var. Sezoliko. Ne güzel bir isimmiş ya.
Zuliko. Arjantinli sol açık.
Sezoliko. Şimdi bunun da aşamaları falan var. Onları sonra atacağım. Son aşamasını ben sana bir atayım.
Şey, Kuzey Kore lideri gibi. Güzel aslında yani çalışma olarak.
Bak aynı eleştiri geldi biliyor musun?
Arkayı da çalışması güzel.
Kuzey Kore <laughs> lideri muhabbeti. Bir yakın bir arkadaş da diyeyim ben sana, hani bir şekilde bunu paylaşmıştım. Bu eleştiri gelmişti. Yani gözlerden abi şey yapmışız. Birden ırk şey değişmiş, anladın mı? Ülke falan komple değişmiş.
Evet. Ya kötü değil. Ya karikatür olduğu için bu mesela bunu yansıtması da kötü değil. Ya mesela ben atıyorum çekik gözlü diye bunu bir eleştiri olarak söylemem. Sadece benzediği için espri. Yani Simpson'larda da atıyorum bambaşka bir şeye benziyorsun ama karikatür yani. Ben burada şeyi çok beğendim. Yani arkadaşın üşenmeyip hem seni çizdikten sonra üzerine arkadaki dayıyı çizmesi, işte 472K duvarı falan. Bu yüzden ben mesela buna da FP derim. Burada takdir yine senin şu konuda mesela hangisini profil resmi olarak kullanırsın? Bu tamamen müşteri gözünde senin karar.
Yine işte farklı bir tarz görmüş olduk bu şekilde. Çünkü dediğim gibi bunların hepsi farklı tarzı abi.
Aynen.
Hepsinin başka bir tarzı var.
Fiyatlara göre bence yetenekli arkadaşlar ya. Yani kötü değil hiçbiri.
Tabii yani şu anki günümüzün şeyine bakarsak, ortalamasına bakarsak bu fiyatları tabii ki çok iyi sonuçlar elde ediyoruz. Yani çünkü emek sonuçta, burada da bir emek var.
Ya belki de kendilerini geliştirmek için hani bir çalışma olsun.
Sana benzemesi benzememesi falan bunlar farklı kul var. Ne kadar emek harcadığı farklı bir kul var.
Tabii.
Güzel, bayağı oturup çalışmış arkadaşımız. Ellerine sağlık. Hatta bunun ilk eskiz halini falan da şöyle atmış. Bu da çizim hali ya da bilmiyorum tam eskiz olabilir. Bu aşamasında atmış yani böyle. Bunları şey ya muhtemelen bazıları çünkü iPad'den çalışıyordur.
Kaşlar çok ön planda kalmış, garip.
Bazıları ne bileyim bir tableti vardır. Çizim tabletinden yapıyordur. Hepsini çünkü farklı. Hatta bir oturup Photoshop üzerinden böyle mouse'la çalışan bile vardır abi yani. O yüzden aldığın sonuçlar farklı oluyor. Güzel olmuş ama ya. Eline sağlık. 200 liralık çalışmaya gelmişiz. AFB Karton diye bir arkadaşımız, nickli arkadaşımız. Böyle değişik bir kompozisyon yapmış abi.
Vücuttan Y yapması çok tatlı olmuş ya.
Abi bak vücuttan Y yapıp orada bir YouTube yazmış. Ayakları falan uzatıp. Çok eğlenceli olmuş, tatlı olmuş. Dayının elinde bir yani bir sigara olmasaydı elinde, belki bir çay olsaydı daha iyi olurdu.
Sigara tutan dayı. Bu dayı tiplemesine de bu absürt durmamış be abi yani.
Değil mi? Biraz çocuk şeyi var. Yani çocuk kanalından çıkma şeye gitmiş yani, böyle karışık gitmiş.
Evet yani minnoş bir tarafı var logonun ama yani benim hoşuma gitti ya. Hani oradaki işte pantolonun yanındaki detayı işte U, U ve E harflerine işlemesi. Ya burada mesela renk konsepti hoşuma gitti.
Çok tatlı düşünmüş ya. Ama tabii kafa şeyle uyumlu değil.
Yani evet.
Genel konseptle şu an benim oradaki çizim tarzı böyle farklıymış. Sanki hazırda böyle bir YouTube yazısı varmış da sonradan benim kafayı yerleştirmiş izlenim uyandırması bir eksi olabilir. Ama onun dışında mesela gayet hoş bir şey çıkarmış ortaya.
Yani oturup da böyle bir şeye çalışması güzel.
Aynen.
Dediğim gibi yani.
Ya ben biraz daha şey bekliyordum bir tane. Şey hatırlar mısın abi? Kanal D'de çıkardı böyle Grafi 2000 diye bir ekip vardı.
Ha evet.
O kafada bir şey de bekliyordum. Bilmiyorum bundan sonrakilerde çıkacak mı yani, çok önyargısız direkt şey bilgisiz geldim ama.
Zaten bundan sonraki dediğimiz abi bir tane kaldı, onu söyleyeyim.
Aslında çizim olarak başarılı ama karikatür değil bence.
Çizim olarak başarı yani.
Yine yani istediğim karikatür değil.
Bu tasarımcı dayı diyorsun.
Ha evet, benzeme en çok benzeyen bu. Ama yani dediğim gibi benim karikatür anlayışımda bana benzememeli atıyorum. Ya illa benzeme kaidesi gütmemeli. Yani burada çizim olarak başarılı ama tam bir karikatür hala diyemedim ya. Ya en karikatür dediğim bu mülteciye benzeyen ve Squid Game mantığında olan çekik gözlü.
Tamam. <laughs> Squid Game, evet. Abi teşekkür ediyoruz. Emek etmiş, güzel bir mizansen oluşturmuş. O yüzden ellerine sağlık arkadaşım. 450 liralık çalışmamıza, yani final artık son çalışmamız. Atıyorum abi sana. Efecan Arts.
Aa, bu çok güzel. Tamam bu. Yani burada yine fiyatın getirdiği noktayı görüyoruz.
<laughs>
Yani hala ucuz bence. 450 lira buna çatır çatır verilir. Çünkü istediğimiz şeyi bence %100 yansıtıyor. Bir karikatür. İki, sen olduğunu anlıyoruz. Keza yani burada göz detayı falan ya her şey çok güzel olmuş ya.
Şunu söyleyeyim abi, bu bana geldiği zaman dedim ki tamam, yani bu iş bu kadar. Bu videonun şeyi bu. Ne derler? Her videoda böyle ön plana çıkardığımız, ağzımız açık baktığımız çalışmalar olur ya.
Evet.
O da bunlardan birisi abi. Bu seride en azından böyle hani başarılı, çok iyi çalışmalar gördüğünüz zaman insanın hoşuna gidiyor ya. Bu çalışmada da Efecan Art nickli işte profilden aldığım çalışma oldu bu. Ben Efecan Art'a buradan çok teşekkür ediyorum. Gerçekten muazzam yetenekli bir isim. Hatta ben bu şey yaptığım zaman hani sipariş tamamlandı çalışma geldi ya abi. Şaşırdım yani. Ben bu kadarını beklemiyordum. Dibim düştüğü için ben bu kadar övdüm. Bak oval şekil içerisinde benim parmaklarımın oradan hafifçe çıkması, oraya tutunmam falan çok ince espriler ya. Çok hoşuma gitti yani. Şimdi karakteristik özellikler dediğin zaman da birebir benim zaten. Yani buna baktığın zaman sen direkt der misin ki bu Burak, bu tasarımcı da iyi dersin bence.
Aynen. Derim. Ve burada benim dikkatimi çeken çok güzel detaylar var. Ya bence mesela abi sen de bir bak, zaten direkt gözüne çarpar. Nokta dotları çok güzel kullanmış. Yani tişörtün üzerindeki detaylarda çok güzel kullanmıştı. Boğaz tarafında, gölgenin altında çok güzel kullanmış. Ya muhtemelen zaten senelerdir bu işi yapıyordur yani. Bence fiyatını sonuna kadar hak ediyor.
Var var.
Ve hani ben de belki yaptırırım.
Bir de şeymiş zaten yani bir onluğa çok girmiyormuş anladığım kadarıyla. Çok fazla oradan hani sipariş almıyor. Ben denk gelmişim. Yani çok güzel bir denk geliş oldu ya. Çok tatlı bir şey oldu yani. Bu videoda mesela böyle bir çalışma olmasaydı üzülürdüm. Yani diğer çalışmalar güzel. Diğer çalışmaların da hepsinin kendine has çok güzel özellikleri var. Ama dersen ki profil olarak kullan, her yerde yapıştır bunu. Yapıştırırım yani. Bunu kullanırım abi. Ki kullanacağım da zaten görürsünüz muhtemelen. Şimdi yani bu videodan sonra ben Instagram'da falan değişirim yani. Bunu bir hevesimi alırım. O zaman Onurcuğum çok teşekkür ettim. Katılan, izleyen, dinleyen, bekleyen burada bizi.
Ben teşekkür ediyorum.
Herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. İnşallah yeni bir videoda, yine tatlı, eğlenceli bir videoda bir arada oluruz. Bize ayırdığınız vakti umarım ki hak etmişizdir. Kendinize iyi bakın o zaman. Hoşça kalın.
Ekvatorlardan muvaffakiyet sağlamaz reaksiyonlarla. Nasıl bir manipülasyon?